Bugün piyangoyu kazandım ve ailecek çok zengin olduk. Bir sürü alışveriş yaptık. Fakat piyango ile ilgili çok büyük bir sorun vardı. Ay şunun sonuçları neden açıklanmadı ya? Dur bir dakika. Bakayım. Tamam. Aa açıklanmış. Ee, evet doğru. İkincisi de doğru. 3, 5, 7, 8. Bir dakika. Son rakam. Aa doğru doğru. Kazandım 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 kazandım. Aa yaşasın artık çok zenginiz. Milyoneriz milyoner. Anne baba.
Ay, Kızım niye bağırıyor? Ne oldu yine?
Anne baba anne baba çok çok güzel bir şey oldu.
Ne oluyor Kübra? Ne oldu?
Şey
Ne oldu ne oldu? Niye bağırıyorsun?
Ne oldu?
ben e, sizin verdiğiniz harçlıklarla marketten bilet almıştım. Daha doğrusu marketten değil marketin oradaki bir adamdan almıştım. Neyse neyse. Piyango bize çıkmış.
E
Bakayım.
Ne?
Hiç inanmıyorum. Bakayım.
Bak gerçek diyorum bak baba şu üstünde.
Bize çıkmıştır ya.
Bak bak üstündeki yazılara bak önce. Şimdi bak tabletimden açıyorum. Şuna iyice bir bak. Hah.
Oha.
Bak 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 bak.
Aa gerçekten çıkmış.
Bak bütün sayıları tutturmuşuz.
Gerçekten mi?
Evet.
1 milyon e, dolar TL e, şey aa, öyle şey.
Milyoner olduk.
Evet çok zenginiz. Artık okula gitmek zorunda kalmayacağım çünkü çok zenginim.
O ay,
Baba iyi misin?
Yaşasın.
ay eh, başım döndü bir an e, şey e, heyecan galiba.
Baba şimdi biz çok zenginiz ya.
Artık daha da çok zenginiz.
Evet baba şimdi çok zenginiz ya. Bana özel bir okul kursana. Hiç gitmeme gerek bile kalmasın. Hatta evimizde olsun.
Saçmalama kızım saçmalama.
Oğlum çok zenginiz sonuçta.
Kızım öyle saçma şeyler olmaz.
Ya öf tamam ya. Tamam dondurma fabrikası kur baba.
E, ne yapalım?
Hatta şu yeni açılan e, şey var ya orayı satın alalım. Bu e, kale var ya orayı dondurma fabrikasına çevirelim. Ya da çikolata. Nasıl fikir?
Yok kızım ilk önce bir kendi ihtiyaçlarımızı alalım sonra bakarız diğerlerine.
Ya of tamam ya.
Evet evet.
Ne ki bizim ihtiyacımız? Anne yine mi markete gideceğiz yoksa?
Evet markete gideceğiz, yemek alacağız.
Of.
Anne alışveriş listesi yapmış böyle e, bak şu havuzun buradan buraya kadar.
Hem de
Of.
evet her şeyi alacağız marketteki her şeyi.
Of. Tamam. Ay bir şey diyeyim mi? Zaten çok paramız var. Bütün marketi satın alalım o zaman. Hadi gidelim. Gidelim de marketi satın
Evet
Kızım,
alalım.
hadi gidelim.
kızım e, çarçur harcamayalım hemen hepsini.
Heh. Ya baba bu parayı ömrümüzün sonuna kadar harcasak bile bitmez.
Evet öyle de olmaz hemen biter paramız.
O kadar çok ki.
Hadi hadi Kübra.
Heh, bindim. Hadi sür baba gidelim. Baba hatta bu arabayı da değiştirelim. Elbiselerimizi de değiştirelim. Evimizi de her şeyimizi değiştirelim.
Kızım sakin ol sakin sakin.
Oho para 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 para. Hatta daha güzel bir şarkı söyleyeyim bak yeni nesil. Manifest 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 yapıyoruz ailemizle manifest. A- Abi hiç hiç.
E, kızım ne diyorsun ya?
Manifest, manifest, manifest.
E, sen de para bulunca ka kafayı yedin vallahi. Seni doktora götürmemiz lazım.
Ya evet tamam ya. Yapıyorum kızım. Manifest. Manifest, manifest.
Hatta kızım, eee, marketten sonra hemen seni doktora götüreyim akıl doktoruna.
E, Ya tamam şakacık yap.
Evet.
Merhaba abla kolay gelsin. Anne ne oluyor?
Ay
Anne Toto'nun Toto'sunun üstüne düştü.
Ay bir şey olmadı.
Heyecandan galiba.
Hadi hadi siz de alın sepet siz de alın.
Tamam. Ay merhaba abla. Ne kadar güzel bir ablasın.
Heh, şimdi ne alıyoruz kızım?
Aa, babacım, babacım önce annem de beni almayı bırak.
Ay
Ha, tamam.
Ne bırak.
Heyecandan oluyor. Abla şimdi e, sen onu bunu boş ver. Bütün işini gücünü bırak. Bize bütün marketi ver. Marketi satın alıyoruz.
E, kızım, eee, kızım sakin ol sakin.
Paranız yetecek mi?
Ne abla ne?
Paranız.
Paramız mı? Abla para bizde o kadar çok var ki.
Paramız bilet piyango bileti.
Bütün şehri satın
Para
Kızım
alacağız biz.
bizde.
Evet şöhret bizde.
Buğday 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 çikolatası istiyor musun?
Dur şuradan dans edelim. Ne istiyor mu?
Bu buğday çikolatası.
Ya yok yok. Abla yapıyorum kızlarımla manifest. Mani anne annemle babamla yapıyorum. Manifest manifest manifest.
Hadi bunu al.
Alalalalalalalala, ay.
Alın kasiyer hanım. Biz artık milyarderiz.
Kızım
İyi misin kızım?
Evet. Çok paramız var çok.
Kızım
Her şeyi alacağız. Her şeyi her şeyi alalım. Her şeyi her şeyi. A-
Yetersiz bakayım.
Her şeyi aldık zaten.
Ne? Bir dakika baba kartını versene.
Yetersiz mi?
Yetersiz bakiye emin misiniz aldığınıza?
Ne?
Baba, bir dakika ya abla yanlışlık var.
Bir daha vereyim bir saniye.
Yetersiz bakiye işte.
Nasıl ya?
Yetersiz bakayım mı? Aa, bir dakika.
A!
Aa, babacığım şimdi bu bileti biz henüz bozdurmadık ya. O yüzden paramız yok. Ee, bileti yarın alabiliyormuşuz.
Evet.
Bir gün sonra alabiliyormuşuz.
Aa. O zaman hemen bankaya bankaya koşun.
He, o zaman şey yapalım. Evet, bankadaki bütün para biz alıp geliyoruz hemen.
Siz bekleyin hanımefendi biz geliyoruz. Baba, baba bekle. Nereye gidiyoruz? Bankada ne yapacağız?
Bankadaki bütün paramızı çekeceğiz.
Aa, tamam. Bankadaki bütün parayı çekelim. Sonra da onunla manifest, manifest, manifest. Ay, bu şarkı da dilime takıldı. Neyse. Abla merhaba
Eee, hoş bulduk.
Hadi hadi gel çek parayı.
bankadaki paralarımızı.
Bize 300.000.000.000 trilyar trilyon dolar, eee, Robux verin.
Ay.
Abla e, ben söyleyeyim mi abla?
Ne oluyor beyefendi?
Annem benim, e, annem babam ve benim bütün bankadaki birikimimiz paramızı çekeceğiz. Bütün paramızı alacağız.
E, tabii ki ilk baş bakayım.
Tamam bir bakın.
$300.000.000.000 olması lazım orada.
Evet.
Evet, tamam, biraz bekleteceğim sizi.
Tamam. Aa gidiyor. Aa, ben de gideceğim.
Bütün paraları alacağız.
Kızım, kızım bekle,
Bu banka da bizim olacak.
Kapı aç.
nereye gidiyorsun?
Kapı açılmıyormuş ya. Sadece onlar özel galiba. Neyse burada bekleyelim. Abla paramız.
Kızım.
Ay Şöyle aşağı gelin.
Ah. Tamam geliyoruz.
Oh, zengin olduk.
Buyurun.
Ah.
Eh, teşekkür ederim.
Buyurun paranız.
Ben
Ben de alayım, sen
Ba-
size de dağıtayım.
de al. Hadi gidelim.
bana bana da bana da. Ha, tamam.
İyi günlerde kullanın.
Çok teşekkür ederiz. Zaten bizim paramızdı. Baba bu parayı hepsini harcayalım. Zaten bizim bilet parası daha fazla. Bunun 100 katı.
Kızım.
Ee, bunu harcayalım yarın da bilet paramız olacak ya.
Zaten
Çok zengin olacağız. Daha da zengin.
Bak sana öze sana özel bir yere geldim.
Nereye?
Hastane.
okul hastanesi.
Ya baba ben deli miyim?
Tamam.
Eee, şu anlık birazcık
Çok zengin olduğumuz için birazcık çıldırmış olabilirim ama. Aha geldik. Abla biz geldik. Yetersiz bakiye mi? Bak. Bak bak.
Şöyle.
Hanımefendi alın bu parayı.
Heh.
Tamam. Biz zenginiz, çok zenginiz.
Evet.
Zenginlik dansı.
Aynen. Heh, şunları da götürüp arabaya koyayım.
İyi günler.
Tamam. Ha. Ya baba.
Şimdi nereye
Size bahşiş de bırakıyoruz.
Ay bırak bırak anne bir şey olmaz.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Hı, bıraktım.
Baba bir şey diyeceğim. Bu arabanın bagajında bir sorun mu var?
Şimdi nereye gidelim?
Koyuyorum koyuyorum olmuyor bak.
Bakayım. A, takılmış bu.
Baba ya bu araba çok eski zaten ya. Ben bu arabayı hiç sevmiyorum. Yeni araba alalım.
Eee, gidelim bakalım bir.
Gidelim bak şurada.
Evet hem hızlı da değil.
Evet hızlı da değil güzel de değil. Of dur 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 dur. Baba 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 dur dur dur. Arabalara bak. Oo.
Oh be. Ne güzel arabalar.
Arabam Dacia.
Bu arabayı ben çok beğendim.
Hangisini? Ay bu da çok büyük.
Hoş geldiniz.
Merhaba hanımefendi, hoş bulduk.
Merhabalar. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, şey, buradaki en pahalı arabanızı görebilir miyiz acaba?
Ee, şu an bu arabamız yeni geldi.
Ya ben bunu istemiyorum.
Özel üretim.
En pahalısını lütfen. En pahalısını böyle hiç kimsede olmayan en pahalısını getir lütfen. Biz çok zenginiz. Biz çok zenginiz diyorum anlamıyor musun abla? Aha geldi.
Evet biz milyarderiz.
Ee, şimdi size çok çok pahalı ve e, özel üretim olan bir araba göstereceğim.
Oo, tam bize göre.
Neymiş bakalım?
Hadi göster bize lütfen lütfen.
Oo.
Koşmayın sakın ama bakın. Çok özel bir araba.
Oha bu bu ne?
Hı.
Bu bir araba değil bu bir tank.
Oo.
Vay canına.
Çok özel.
Gerçekten.
Ben hiç böyle bir şey görmemiştim. Ha, vay be
Ben de.
Bu sadece 1 kişilik üretim değil mi?
içine bak.
Yani 1 kişide var. Bu bizde de var sadece.
Evet, çok özel. Sadece sizde var.
Sadece bizde mi? Oy tamam. Abla ne kadar parası?
Ay alalım be kesinlikle.
Heh, Şu kağıtta yazıyor.
Oo, bütün paramızı vermemiz gerekiyor galiba.
Okuyabiliyor musun?
Tamam ben verdim.
Evet.
Tamam tamam veririz sıkıntı yok zaten biz
Al. Aynen.
Aa.
zenginiz.
Aynen biz çok zenginiz. Şu üst katına bak. Vay canına çok güzel. Baba sür sür gidelim. Anne atla atla.
Ay beni almadınız.
Çabuk. Heh, sür baba.
Şimdi nereye gidiyor? Bu araba da kalsın burada.
Evet boş ver ya zaten o ne yapacağız ki eskiydi o.
Evet.
Şimdi nereye?
Ay bilmiyorum ki çok güzel. Baba alışveriş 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 giysi dükkanına gidelim.
Şimdi nereye gidelim? Kıyafet. Evet.
Yepyeni şeyler alalım. Çok zengin elbiseler giyinmek istiyorum. Çünkü biz milyarderiz milyoneriz bir sürü paramız var.
Ay biz çok zengin olduk.
Oy arabaya bak be. Hayatımda hiç görmedim. Yani böyle televizyonda, tablette de görmedim internette.
Bak. Çarpmama rağmen hiçbir şey olmadı.
Tank gibi. Muhteşem bir şey.
Vay canına.
Hadi gelin gelin.
Tamam geliyoruz. Şimdi en pahalı elbiseleri giyineceğim. Oo, merhabalar hanımefendi.
Merhabalar.
Şey, biz e, buranın en zengin insanlarıyız. En zengin ailesiyiz bu yüzden en pahalı giysilerinizi almak istiyoruz.
Böyle altın, gümüş bilmem ne öyle şeyler olsun ya da.
Evet.
En pahalı.
Tamam. Ben buradan istediğimi deneyeceğim hemen. Ee, şuradan ne giysem? Ee, dur bir dakika.
Ben de.
Şuraya bir Gucci yazalım bakalım neler çıkacak. Hiçbir şey. Aa, şuraya yazalım belki orada yoktur. Bakayım. Hmm, bunlar yok ya. Bunları sevemedim ben çok. Bence ben altın elbise giyeyim direkt. En pahalısı altın elbise. Bakalım ne çıkacak. Altın altın. <gasps> Vay, gerçekten altın. Şu başımdaki üstümdeki yeşilleri meşilleri sil sil. Hepsi altın olsun altın. Altın bir pantolon etek de istiyorum. Bakayım. Ee, altın altın altın. Hadi güzel bir şey. Bu. Ah, bunun çorabı çok çirkin. O kadar paramız var. Bunu mu giyeyim? Daha güzel bir şey. Bu? Oo, bu güzel. Bunu sevdim. Ah, dur dur. Üç boyutlu elbise alalım. Hem de altın olsun. Ee, ay dur dur etek kısmında vardı şurada. Golden yani altından elbise. Bakayım. <gasps> Ay bunlar gerçekten çok güzel. Tıpkı prenses elbisesi gibi. Hmm, şunu çıkar, şunu da çıkar. Ay dur ya bu niye gitti? Şu şunlardan bir tane bir şey giyeyim de boş durmasın içim. Şuraya bir, bir daha golden yazalım. Ee, daha saçımı başımı da değişeceğim. Bence elbise okey. Şimdi altın bir ayakkabı da giyinelim. Artık zaten çok paramız var. Çok hem de çok. Hmm, ay altın terlik varmış. Şunu giyeyim. Vallahi güzel. Çok güzel. Başka? Aa, saçlarımı da altın yapayım. Golden hair. Yani altın saç. <gasps> Vay çok güzel. Ay şu nasılmış? Aa, çok yakıştı çok yakıştı ama yüzüm biraz tombik mi oldu? <gasps> Kafam kelleşti. Oo, oo, böyle olmaz böyle olmaz böyle olmaz. İptal iptal iptal. Ya bu da keltoş yaptı beni. Bu nasıl? Ya bu da şey gibi. Iy, güzel değil güzel değil bu. Bu nasıl? Bu iyi ya. Tamam bu güzel. Bu güzel bu güzel. Bu olsun. Şimdi tabii ki altın bir şapka da takalım. Golden. Bakalım golden morden neler varmış? Altın. Aa, <gasps> altın tuvalet varmış. Altın tu Ay bunu kafamıza koyuyormuşuz. Hayır ya. Niye kafama tuvalet koyayım? Çok saçma. Bir dakika. Şurada Kübra Nisa yazan bir tane şey buldum. Kübra Nisa I. I'yı bilmiyorum.
I, I, I'yı boş ver ya güzel değil. Aa, bu neymiş? Bu da aa saçın arkasına takılıyor. Ama emin değilim. Daha güzel bir şey istiyorum. Daha farklı, daha muhteşem. Aha işte tam zengin şeysi. Her şeyim altından oldu. Tamamen altın bir kıza dönüştüm. <gasps> Şu neymiş? Ay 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 tamam ben hazırım. Hazırım.
Kızım gözünü kapat ben geliyorum.
Gel babacığım gel gel. Oh anne ne güzel olmuş. <gasps> Baba.
Milyarder işte böyle olur.
Ay ben birazcık daha sarı olmuşum. Sanki ben biraz daha zengin gibiyim. Ay ama hepimiz çok güzeliz.
Saçımı boyattım ben de.
Aa, ben de bak altın saç taktım ben. Ay hepimiz çok güzel olduk.
Ben sarışın yaptım kendimi.
Ben de zengin sarısı. Hanımefendi tüm bu aldıklarımızın ücreti nedir acaba?
Bunlar saf altın olduğu için iki yüz bin Robux.
200 bin Robux mu?
Ben
Var var merak etme.
Oh ucuz ucuz.
Evet zaten bizim bak şu bilette yazan parayı görüyor musun? 1 milyar Robux. Milyon değil milyar Robux. Yani sonsuza kadar harcasak bile bitmez. Sonsuz tane saç alsam bile bitmez. O kadar fazla. Neyse babacığım sen parayı ver de gidelim. Bu hanımefendiye de bahşiş ver ya. Bu da kendine altın bir şey alsın. Gitmiş kendine anahtarlık kafa yapmış.
Verdim, verdim.
Baksana zincirlerden kafasına takmış fakir olduğu için.
Yok kızım o moda moda sen bilmezsin.
Ay vallahi.
Ama fakir olduğu için altından olanı takmamış. Bak benim kafamda da var ondan ama benimki altın. Onunkisi teneke.
Hangi? Gümüş galiba.
Yok teneke teneke.
Bu moda
Tamam hadi ablacığım o zaman görüşürüz. Bye. Biz gidiyoruz.
Görüşürüz.
Ay.
Haydi bay bay bahşiş bıraktım.
Ha? Ay şu bilet var ya şu bilet her şeyi değiştirecek. Çok güzel çok. Hmm, biz gelelim bekleyeceğim. Babacığım bekle baba.
Oh arabamıza da bindik.
Eh.
Ay ay baba ah, ah, bu biraz yüksek oldu. Buna tırmanması zor oluyor.
Hadi eve gidelim bugünlük ben yoruldum.
Ay evet ya ben de yoruldum.
A, kızım bak bunun otomatik renk renk değişme fonksiyonu varmış yanımda.
Nasıl? Bakayım. <gasps> Pembişko hem de çok güzel. Vay canına.
Vay.
Ben bu arabaya bayıldım bayıldım. Pembesi de çok güzel. Böyle e, pembe yeşil var ya böyle zengin yeşili. Para rengi. O da çok güzel. Ay ay ay.
Ay, ay.
Aa bu araba buraya çıkamıyor mu ya? Ay.
Ay, uçuyor bu araba.
Aa baba!
A!
Aa, ay. İn in anne in.
Ya düşeceğiz. Iiii, Ay nazar değdi işte. Zenginliğimizi çekemediler.
Bence de. Evet.
Neyse, eee, dayanıklıymış hiçbir şey olmadı. Yarın çıkartırız bunu.
Ay evet yarın paramızı aldıktan sonra yenisini alırız. Boş ver babacığım. Ay.
Yani hiçbir şey olmamış bak, eee, hiçbir çizik bile yok üstünde.
Evet.
Evet. Baba diyorum ki bana yeni tabletler mi alsak? Bu tablet e, sıkıldım bundan. Yenilerini alalım. Birkaç tane alayım.
O zaten son model.
Hepsiyle sıkılıp sıkılıp oynarım. Olsun. Neyse ben gidip odamda yeni tablet modellerine bakayım.
Neydi o? Eee, iPad 20 Air X Max Sox X miydi? Öyle bir şeydi galiba.
Tamam ben gidip yeni tablet modellerine bakayım. Benim için özel bir tablet üretsinler. Ne de olsa çok zenginim.
Tamam.
Ay önce bir e, şuradan şey yapayım. Elimi yüzümü yıkayayım. Ay yarın büyük gün. Yarın gerçekten çok güzel olacak. Bu bileti bozdurunca çok zengin olacağız. Çok. Of sabah olmak bilmedi. Saatlerdir dans ediyorum zaman geçsin diye. Hadi artık sabah olsun. Manifest manifest manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Para bol para bol para bol. Manifest manifest. Bunun devamı nasıldı bu şarkının ya? Hadi sabah ol. Sabah ol da git. Aa baba.
Kızım ne yapıyorsun burada?
Baba ne yapayım? Uyku tutmadı. Bu parayı gidip almamız gerekiyor acilen. Sabah olmasını bekliyorum. Sen neden uyumadın?
Ya, uya uyuyordum, uyandım, sabah olduğunu sezdim.
Aha sabah oluyor. Aha oluyor. Aha güneş doğuyor. Ha, hadi gidelim baba. Hadi yola çıkalım. Paralara kavuşalım hadi.
Ge Hayır, daha daha orası açılmamıştır bile.
Kobra uyandın mı kızım?
Açılır açılır. Anne heyecandan uyumadım ki.
Daha oradaki çalışan bile uyanmamıştır daha.
Haydi gel.
Geldim geldim geldim. Hemen gidelim. Ee, açılır açılmaz.
Eee, bizim araba, eee
Bizim tankımıza ne oldu?
Ay.
Tankı tank geliyor birazdan.
Tank yere düşmüş bak burada.
Biz onu çıkarırız oradan.
Bence de.
He, aynen çıkarız, çıkarız.
Onu ben arkadan ittireyim baba sen onu bir çıkar ya. Bir tek bizde var zaten bunu kimse bulamaz bak. Hah.
Oh!
Ay baba kafama düşüyordu.
Oldu. Ay!
He, tamam düzelttik bak hemen hiçbir şey olmadı görüyor musun?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ah tamam düzeldi.
Hadi gel kızım.
Heh, tamam.
Hadi hadi çabuk gidelim.
Bak üstünde bir çizik bile yok.
Evet. Baba bizim şimdi gidip bu e, piyangoyu bozdurup parasını alacağımız yer nerede biliyor musun? Dün gittiğimiz alışveriş merkezi var ya. Onun orada o e, dükkanın yan dükkanıymış.
Evet.
Oradan gidip alacağız.
He, bilgisayarcı falan vardır orada galiba.
Evet evet onun orada bir yerdeymiş.
Artık milyarder olmamıza saniyeler kaldı.
Ay evet milyarder olacağız. Çok az kaldı. Ay baba yavaş baba. Baba çok heyecanlısın yavaş yavaş.
Yok biraz hızlı gidelim.
Ay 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 uçuyoruz.
Evet evet hızlı gidelim.
Aa! Baba. Hah, gel gel.
Aa,
Biraz aksiyonlu.
Oh be geldik.
aa bu araba kimin? Aa bir adam gidiyor içeri.
A, bu bu adam kim?
Bilmiyorum ki. Baba konum tam buraya göster.
Piyangocu galiba arkasında öyle yazıyor.
Aa evet bak burası işte burası. Piyango bileti bulunur.
Evet piyangocu.
Piyangocu sonuçlara bakılır.
Son model cihazlar yazıyor bak.
Son model cihazlar. Aa işte burası. Merhaba kolay gelsin amca. Dede.
Biz milyarderiz.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Gördüğün gibi o şanslı insanlar biziz. Biz o büyük piyangoyu kazandık ve artık milyarderiz. Bu şehrin hatta dünyanın en zengin insanları, en zengin ailesi biziz.
O sizin adınıza sevindim genç kız.
Şey, eee, size hemen piyango biletimizi verelim de eee, bize gereken parayı verin. Hemen şöyle bir saniye hemen veriyorum size.
Evet.
Ah, buyurun.
Tamam, bakayım bir kontrol edeyim.
Tamam, biz evde kontrol etmiştik. Gerek yok ama siz yine de bir edin. <laughs> Zenginiz de zenginiz.
Tam numaralar uyuşuyor ama ben bir de eee, bu devirde insanlar birbirini çok kandırıyor. Bir de bileti kontrol edeyim.
Nasıl yani?
Aa, edin edin.
Neyi ne diyorsunuz ki ya?
Ne olacak zaten zenginiz.
Aynen.
Ne?
Ne oldu?
Bu bilet gerçek değil.
Ne oldu?
Nasıl gerçek değil?
Ne?
Ya öyle şey mi olur? Ne demek gerçek değil?
Ne?
Evet, bu oyun bileti sizi kandırmışlar.
Nasıl? Ee, Hayır, öyle şey mi olur? Gerçek o bilet. Paramızı ver. Sen bizi kandırıyorsun amca.
Ne diyor bu Kubra?
Amca.
Yok, bu oyun bileti gerçek değil.
Ne diyor Kubra?
Alın siz de bakın. Altında Game Ticket yazıyor bak.
Kubra ne diyor bu?
Ay, merhabalar.
Ha!
Kubra.
Ha bunlar da kim be?
Merhaba.
Ne oluyor?
Kubra.
Biz piyango biletimizi almaya geldik de.
He, biletinizi verir misiniz?
Yani
Bakayım kontrol edeyim.
Pardon, bilet demişim ya. Çok heyecanlandım da. Piyango bize çıkmış.
Ne? Size çıkmadı tamam mı?
Kubra.
Bize çıktı.
Senin yüzünden.
Ay, siz kimsiniz ya?
Tamam.
Kubra.
Sayılar uyuşuyor. Bir dakika bir de kontrol edeyim.
Ne oluyor? Ha, her şey şaka gibi.
Evet gerçekten de size çıkmış.
Ne?
Gerçekten mi?
Saçmalama! Hayır!
Çok mutluyum şu an.
Buyurun tüm para bu kartın içinde.
Hayır!
Teşekkür ederim.
Bırakın! Olmaz! Yanlışlık var. Abi, amca, dede, her kimsen. O para bizim. Bu kızların değil. Kızlar, verin bize. Çabuk. Ha!
Hı hı. Rüyanda görürsün tatlım.
Ee,
Hadi gidelim.
Aa! Anne iyi misin? Anne! Anne zombileşti.
Kübra.
Fakir kaldınız. Fakirlerin benim dükkanımda Çıkın
3 saniyen var kaçman için.
Ben bir şey yapmadım.
buradan.
Hayır!
Hepsi Kübra yüzünden. Hepsi Kübra
Olamaz.
Senin yüzünden fakir kaldık.
yüzünden. Hepsi Kübra yüzünden.
Getirin paramızı. Getirin.
Kübra.
Olamaz. Şimdi her şeyimizi, bütün paramızı harcadığımız için fakir kaldık.
Kübra.
Arkadaş.
Arkadaşlar bize destek için like atın. Çok büyük bir yanlış anlaşılma yüzünden. Bütün ailem parasını kaybetti. Üstelik benim yüzümden. Ayrıca piyangoyu da o gıcık kızlar aldı. Nereye gittiniz? Getirin.
Gel buraya.
Aa, annem gebertecek galiba. Kaçmalıyım. Tıt tırı.